Genelde baht ve bahtsızlık nasıl gidiyor? Yani kimler daha şanslı? Mesela bas gitar en şanssızı galiba. Çok konuşulur. Ee, bas gitar en şanslıdır. Sonra e, davul. Ha?
Vallahi hepimiz şanslıydık herhalde.
Ee, değil mi?
Şimdi konuşma vakti. Ya şimdi konuş.
Ee, gitar filan ama solist tabii bir numara değil mi?
Yani evet. Tabii canım hep.
Bahta açık olan e, konserlerden sonra.
Konuş.
Yani aslında yirmi sene gösteriyor ki herkesin dönemi oluyor. Yani birisi bir dönem çok şanslı, birisi bir dönem maalesef bayağı şanssız falan. Hani onları gözlemledik bu süre içinde gibi geliyor bana.
Hmm.
O ne ya? Çin takvimi gibi şey.
Hmm.
Şimdi bugün ma- şu anda maymun yılındayız abi.
Gitar yılı. Bu sene gitar.
Öyle düşünüyorum.
<laughs> Büyük grupların tarihlerine baktığımız zaman tabii hep solistler. Yakın tarihte e, vizyona girdiği için söylüyorum. Ben filmi seyretmedim tabii ki ama e, mesela e, Queen grubuyla ilgili mesela dünyanın en önemli bas gitaristlerinden biri ve hakikaten e, onun e, groove'ları, e, onun e, yarattığı müzik muhteşem evet. Ve o gruba göre bayağı adam evkafta memur olarak yaşamış bütün o süreci.
<laughs> Evet.
Yani evli, çocukluğu filan hiçbir şeye bulaşmamış. Çok
Zaten sonrasında daha da kendini çekip kayboluyor adam.
Evet evet çok efendi. E, keza e, yani Rolling Stones'un e, basçısı e, Bill Wyman mesela e, yoruldum bunlardan deyip ayrılıyor. E, küsüp gidiyor.
As
Yani bunlar çok berbat bir hayat yaşıyorlar. <laughs> Ben <laughs> aile adamıyım deyip e, grubu bırakıyor filan.
aslında tabii ki popüler olan daha çok hani vokalistlerdir ama eskiden o bahsettiğim gruplarda e, daha doğrusu bizim biz onları takip ederken biraz daha böyle bütün grubu tanımaya çalışıyorduk. Hepsinin işte adlarını biliyorduk.
Tabii.
E, hikayelerini biliyorduk falan. Şimdi mesela iki binlerden sonraki gruplarda onlar daha da şanssız. Ya ben mesela e,
Evet.
Çok şanssızım.
dinlediğim grupların <laughs> ben en şanslı <laughs> e, dinlediğim grupların isimlerini bilmiyorum yani. iki binden öncesini biliyorum hepsini ama iki binden sonra ben bile hani bu işle uğraşan bir adam olarak çok bilmiyorum her şeyi.
Hı. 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 Aslında tabii ki e, belki iletişimin, yani sizi de ilgilendiren bir şey, İletişim çok fazla aslında. Ee, siz de o dönemleri hatırlarsınız. Yani plakların yurt dışından geldiği, sadece otuz üçlüklerin olduğu ya da o otuz üçlüklerden kaset yaptırdığımız e, zamanlarda yani bakacak hiçbir şeyimiz yoktu. Yani ne YouTube videoları vardı, ne internet vardı, ne birilerini Google'layabiliyorduk, ne şu şunu kim çalıyor acaba filan diyebiliyorduk. Böyle böyle bir şansımız yok.
Şarkı
Şu anda
Şu an çok çok var.
sözlerini bile kendimiz çıkarıyoruz.
sadece e, YouTube videolarının altındaki komentleri okuduğun zaman mesela evet.
Şarkı.
Orada senin fark ettiğin bir şeyi, mesela orada çok iyi e, bas gitar çalan bir adamı ya da davulcunun çok enteresan bir hareketini biraz komentleri tabii İngilizce biliyorsan ya da Fransızca ya da Almanca neyse işte ya da İspanyolca.
Özellikle Güney Amerika. Güney Amerika o kadar dikkatli dinliyor ve izliyor ki e, ve komentleri o kadar doğru ki herhangi bir şeyi kaçırmıyorsun. Yani bir e, konser videosunda bir şey olmuş ve hakikaten adamlar aşağıya döktürmüşler o adamın tarihini ve hiç mesela tanımadığım bir adam. O zaman bize o yıllarda gelen bilgi o kadar azdı ki plak kapaklarının arkasından filan ezberliyorduk kimin ne yaptığını.
Çok değerliydi.
Evet, şimdi bu kadar ulaşılacak bilgi var ve hakikaten çok haklısın, tanımıyoruz adamları.
Evet.
Şimdi e, müziğe ulaşmak o zaman çok zordu.
Tamam.
Şimdi çok kolay, her yerden bir şeyler fışkırıyor ama mesela albümün de bir önemi kalmadı. O kartoneti okumak ya da bakmak, o resimler bizim için çok önemliydi.
Tabii, tabii.
Yani çok klişe olacak ama o e, tüketim alışkanlığının değişmesiyle de alakalı yani. Hani çok hızlı tüketim ve
Kesinlikle.
Ama bir yandan şöyle de bir şey var.
dolayısıyla
Gerçekten sistem de o yöne gidiyor. Kimse albüm yapmıyor. Sistem kendini single'a doğru zaten sanatçıyı yönlendiriyor yani. Kimse albüm şu saatten sonra bence yapmaz
Ve
Zaten evet oraya geldik galiba, sadece hani grupta kim çalıyor, onun hayatında nedir değil, şarkılar da öyle artık.
diye düşünüyorum.
Evet.
Şarkılar da çok hani öyle bir, bir albüm alıp aylarca dinlemek falan öyle bir şey yok.
çok hızlı üretiliyor, çok hızlı tüketiliyor.
Direkt bir kere dinleyip ondan sonra sırada ne var ne dinleyebilirim.
Peki bu sizde nasıl bir his uyandırıyor? Yani bu kadar çabuk tüketim ve e, hakikaten e, doğru söylüyorsun, o şarkıya ayrılan vaktin azalması. Yani e, bir, bir yandan hakikaten döndür döndür dinlediğimiz ve ezberlediğimiz albümler vardı. Ben sıklıkla bundan söz ederim. Yani aslında bizim ülkemizde yeni gelen gençlikle beraber nesil nesil aslında İngilizce bilgisi arttı. Ama Türkiye'de çok büyük miktarda insan aslında Pink Floyd, Genesis ya da e, Led Zeppelin ya da Deep Purple ya da işte efendim Emerson, Lake and Palmer ya da bilmem ne, bütün bunları dinledi ve bunlar İngilizce bilmeyen adamlardı.
evet.
Ama eğer bir plağı döndür döndür otuz sene dinlersen hiç İngilizce bilgin olmasa da sonuçta o adamın orada ne dediğini anlıyorsun abi.
Doğru.
Yani aksine imkan yok yani bu bir, bir şekilde beyin onu anlıyor. Yani herkes Shine On You'yu dinliyor ama Shine On You, evet, bir süre sonra Shine On You'da ne dendiğini anlıyorsun mecburen. otuz sene dinlersen anlarsın yani, başka çaren yok.
Ya da ne dendiğini hissediyor insan. En önemlisi.
Hissediyorsun ve bütün kalbinle, bütün ruhunla hissediyorsun ama gittikçe bu, gittikçe bu başka bir şeye dönüşüyor. Hemen kaptın kaptın, seni etkiledi etkiledi filan. Yani burada sizin gibi kaliteli müzik yapan insanların işi çok zor. Ya da bunu o şarkıyı o şarkıyı yaparken bunu hissediyor musunuz? Ya aman be işte nereye atacağız ki zaten bunu? Kim kaç kişi ve ne kadar süreyle dinleyecek ki? Böyle bir şeyiniz var mı?
Biz alış, alışamadık o sisteme.
Yüksünmeniz.
Yani bir an evvel çünkü çıkartmamız, bir an evvel üretmemiz gerekiyor. Bizim bir albümümüzün üretimi bir buçuk iki sene sürüyordu ki içimize sinsin, otursun, kafada dinleyelim, duyalım, müdahale edelim.
Yavaş adamlarız bir de yani onun da şeyi var
Şimdi o da var.
Ha, yavaş değilsiniz bence.
ama yani
Normal insanlarsınız.
Ama şimdi iş tamamen değişti. Ee, bir an evvel tekrar, yani yenisini çıkartmak üzerine kurulu bir durum var.
üç dört, üç dört ayda bir bir şey, yeni bir şey çıkartma durumu var yani şu anki
Zorlanıyoruz, adapte olmaya çalışıyoruz.
Evet, şimdiki düzen o.
piyasada.
Evet.
Şimdiki düzen o. Hemen hemen bir şey albüm yapma ve sürekli klip çek ama eskiden işte e, bir klibe bir klip bir sene yeterken şimdi üç ayda bir tekrar klip çekilmesi gerekiyor.
Evet.
Demek ki aynı bütçe üçe dörde bölünecek falan böyle bir şey oldu.
Yani ben ben de onu diyecektim. Hani sadece artık klip çekmek de e, işi kotarmıyor. Yani eskiden şey durum vardı. Albüm çıkarıyorsun, klipsiz parçalar güme gidiyor gibi bir şey vardı.
Evet.
Ama bence onu da geçtik artık. Yani klip çekmek de aslında e, çok da işe yaramıyor belki.
Çünkü çok çok fazla müzikle karşı karşıya kalıyoruz haliyle sistem gereği. İşte sosyal medyayı açtığımızda, orayı açtığımızda, burayı açtığımızda çok fazla geliyor. Ee, biraz o, o yandan insanların e, hani hakkını vereyim. Çok fazla şeyle muhatap. Görüntü ve e, işitsel ve görsel malzemeyle karşılaşıyorlar. Belki o da e, bir an evvel yenisini e, almaya teşvik ediyor insanları, bilmiyorum. Yani günde bilmiyorum. Bir istatistiği vardır elbet. Eskiden biz, plak, ben hala plak dinliyorum. Daha öyle seviyorum olayı ama e, onlara ulaşmak, dinlemek belli bir zaman alırken bugün mesela benim önüme en az otuz tane yeni şarkı düşebiliyor bir şekilde. O da biraz hem yorucu, bilmiyorum ya. Nereye gidecek? Biz de adapte olmaya <laughs> çalışıyoruz.
Bir de ben mesela kendi fikrimi söyleyeceğim ama aslında hepimiz aynıyız aşağı yukarı. Yani müzik dinleyen bir adam olarak da, müzik yapan bir adam olarak da albüm albümü seviyorum. Albüm dinlemeyi ya da albüm yapmayı seviyorum.
Evet, ben de.
Hani o, o bütünlük e, gü- güzel bir şey.
Ben de.
Biz mesela bir kere bir tane single yaptık daha bugüne kadar. O bizi bayağı yordu.
Bir de yapması da zor. Bir şey yapıyoruz. Onun tedirginliği var.
Bir tane.
Evet.
Ya bir tane nasıl oldu, öyle mi oldu, böyle mi?
Evet.
Hiç ki dert etmeyiz normalde ne varsa ama bir tane yapınca insan geriliyor. Aa yaptık mı, yaptık mı, yapamadık mı bilmiyorum nereye gidecek.
Ama yani albüm şey gibiydi, kompozisyon gibiydi. Hani sen kendi o dönemki ruh halini daha iyi yansıtabiliyordun ama tek şarkıda biraz zor sanki.